Dostlar, 10 Haziran 2025 20.42'de kamu aydınlatma platformuna Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'den özel durum açıklaması geldi. Konkordato hakkında arkadaşlar kısa ve öz bir bilgi olarak karşımızda. Peki haber ne diyor? Şirketimiz Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ hakkında İstanbul Anadolu 3. Asliye Ticaret Mahkemesi tarafından 2025'e 499 esas sayılı dosya ile 10 Haziran 2025 tarihlerine başlamak üzere Konkordato için 3 ay geçici süre verilmiş. Bu süre zarfında görev yapmak üzere Konkordato komiserleri görevlendirilmiştir. Kamuoyunun bilgisine sunarız arkadaşlar. Bakın genelde Konkordato ilan eden şirketlerde arkadaşlar düşüş oluyor ama tabii bu yani kesinlikle %100 doğruluk payı olmayabilir, onu söyleyelim. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Yarın ola gün ola harman ola hep beraber göreceğiz. Yani inşallah arkadaşlar şu Konkordato'dan bir an önce borçlarını sağlam bir şekilde temizleyerek kurtulur. Böylelikle finansal yapısını düzeltebilir. Bakalım arkadaşlar, inşallah beklenti gibi olmaz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.